Pencereden sonra evin dışındaki depoya geldik. Burası boyamış olduğumuz ev. Burası da onun bahçedeki deposu. Burası deponun kapısı. Kapının görmüş olduğunuz gibi <coughs> tahtalar çürümüş. Burada ve burada, bir tane burada, bir tane altta olmak üzere çürümüş tahtaları değiştirip yenileyeceğiz. Yeniledikten sonra güzel bir boya atacağız. Bakalım işin bitiminde yaptığımız iş ne kadar güzel olacak. Hep beraber görelim. Kolay gelsin bize. Tamiratı şu anda bir kısmını bitirdik. Montajlamayı bitirdik. Şimdi silikon çekip boyayacağız. Şu anda değiştirdiğimiz parçaları görüyorsunuz. Çürümüş bir vaziyette. Kurtlanmış, çürümüş ve biz de yenisini yaptık. Şimdi birazdan boyaya geçeceğiz. Bakalım boyadan sonra nasıl olacak, nasıl gözükecek göreceğiz. Evet, yapmış olduğumuz tamiratın sonuna geldik. Tamir ettikten sonra iki kat boyadık, silikonlarını çektik. Şu anda bitmiş vaziyeti görüyorsunuz. Bundan iyisi olmaz. Bundan iyisini bir ben yaparım. Bir de yine ben yaparım. Ellerime sağlık. Güzel bir iş çıkarttık. Güzel bir dizayn oldu. Çürümüş ağaçları söktük. Yerine yeni ağaç kestik, koyduk. Bu iş bu kadar. Bu iş tamirat işleri benden sorulur. Her türlü tamiratınıza amadeyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.